Merve Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün size merak ettiğimiz bazı sorular soracağız.
Hay hay.
Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
Hocam ikna nedir? Hocam ikna etkin iletişimle ilgili midir?
Tabii ki ilgilidir. İkna etkili iletişimle doğrudan bağlantılıdır. Mantık, duygu, güven bu üçü iknada çok büyük rol taşır.
Hocam peki iknanın yolları nereden geçer?
İknanın yolları en önemlileri üç basamaktır. Logos, etos ve patos'tur. Gelin şimdi hepsini teker teker inceleyelim. Logos, mantıkta bizi ikna edecek argümanlar kullanmaktır. Gerekli istatistikler, bilgiler öne sürerek insanları ikna sürecinde daha matematiksel verilerle etkileme biçimidir. Patos, duygusal bir etki tarafıdır. İnsanların duygusal bağ kurabildikleri şeylerle sizin ikna etmeye çalıştığınız durumu eşleştirip insanların iknasında daha kolay bir hal yaratma biçimidir. Etos ise direkt güven ve otorite ile alakalı bir durumdur. Sizin ikna olmaya çalıştığınız konuda eğer ki ikna etmeye çalışan taraf bu konuda otorite ise, sizin için bilgi sahibi ve güvenilirse o zaman o konuya ikna olma şekliniz çok daha kolaylaşır ve güvenirsiniz.
Peki hocam ikna olma sürecinden bahseder misiniz biraz?
İkna olma süreci kolay bir süreç değil açıkçası. İlk başta ikna süreci için bir tutum değişikliği gerekiyor. İnsanların tutumunu değiştirmeniz lazım. Bu zamana kadar hiç makarna yememiş bir insanı ikna etmeye çalışıyorsanız makarnaya karşı olan tutumunu değiştirmeniz lazım. O makarnayı yapıldığı yerden dolayı mı sevmiyor, makarnanın tadını mı sevmiyor ya da ilk makarnasını çok kötü bir makarna olarak yemiş, o yüzden de yemekten vaz mı geçmiş? Bunların önemi çok büyük. Tutumunu değiştirmeniz lazım. Tutumdan sonra da o olaya karşı davranış değişikliği, yani davranış değişikliği olması lazım ikna için. Şunu demek istiyorum. O insan tekrar makarna yemeyi kabul etmediği sürece ikna olmuş olmaz. Aa evet makarna yiyebilirim o zaman, bir şans daha verebilirim dediği noktada tutumu değişmiş olabilir ama ikna tamamıyla davranış değişikliğiyle kabul edilebilir.
Hocam yani diyorsunuz ki davranış değişikliği olmadan ikna olmaz.
Kesinlikle öyle. İkna olduğu durumlar olmuş olabilir ya da ikna edildiği, evet ben bunu yapabilirim ya da bunu hiç denemedim ama artık bundan sonra deneyebilirim gibi söylemler olabilir. Ama asıl ikna oldu dediğimiz noktada davranış değişikliğinin mutlaka görülmesi lazım.
Hocam, fizyoterapistler en çok danışanlarını egzersize başlatmakta zorluk yaşıyorlar ve bu aslında biraz ikna sorunu da içeriyormuş gibi hissettim şu an. Sizce bir fizyoterapist danışanını egzersize başlatmak için ikna sürecinde neyden faydalanmalı?
En etkili yol örneklendirmeler olabilir. Öncesinde bu süreçten geçmiş farklı bir danışanınızın örneği, şu an hayatına ağrısız, sızısız, iyi bir şekilde devam etmesi. Aa bir dakika, ben de o zaman bunu yaparsam bu sonuca varabilirim diye tam da bir önceden bahsettiğimdeki o tutumunun değişmesi, arkasından da evet o zaman ben bunlara başlamalıyım, bu egzersizleri yaparsam çünkü sonucunda iyileşenler var, ben de buna yakınım demek ki demesi ve aslında bahsettiğimiz etos, logos, patos, oradaki otorite fizyoterapistin olması, iyileşen bir hastanın görülmesi, mantığa yatması, duygusal olarak artık iyileşilmek istenmesi ve bunların hepsi harmanlandığında da karşı tarafta davranış değişikliğinin görülüp iknaya daha yakın olduğu kesinlikle kaçınılamaz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.